Çorum'da gerçekleşen bir köy düğününde havaya ateş açılması sonucu hayatını kaybeden Emin Alparslan ve Murat Şahin toprağa verildi. Olayın halay çekildiği sırada yaşandığı belirlenirken silahı ateşleyenin yaşamını yitirenlerin iş arkadaşı Murat Y. olduğu tespit edildi. Zanlının yakalanması için çalışmalar sürerken 3 arkadaşın da Ankara'dan düğün için Çorum'a geldikleri ortaya çıktı.